Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz havuza gideceğiz.
Evet, bugün biz havuza gideceğiz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey.
Ama şimdilik gideceğiz.
Evet, şöyle bir şey de var. Bugün arkadaşımla buluşuyorum. Allah'ım yarabbim. Arka plan mükemmel, neyse.
Arkadaşlar yine bizim çubuklarımız da geldi.
Evet. Dur dur dur, söyleme, göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben bugün Merveş'imle buluşuyorum. Merve diye bir kankam var.
Görüyorlar ama.
3 yaşından beri, 3 yaşından 3. sınıfa kadar aynı sınıftaydık. Hala da kopmadık yani. Kopmamamıza cidden çok seviniyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Bugün işte onunla Palm City'ye falan gideceğiz. İkimiz sadece. Tabii annesi bırakacak bizi. Öyle yani. Şimdi biz anneanneme gideceğiz. Sonra 11.30'da aynen saat 12 gibi anneannemde olmuş oluruz.
Aa,
12.30'da da onun annesi yani Sema teyze gelecek. Öyle yani. Orada da size video çekeriz mutlaka. Ama size göstereceğim bir şey var. Bakın. Bunlar ne acaba bunlar?
çubuk.
Söylemesene, söylüyor Ayaz. Ayaz'a bakın bir de. Hep ben kendimi gösterdim. Bu arada yüzüklerim nasıl arkadaşlar? Yeni aldım. Size yaz alışverişimi göstereceğim zaten. Palm City'ye gittiğimizde üstüme başka bir şey giyeceğim. Şu an öyle bir elbise giydim sadece. Kuru kafalı falan. Çok hoşuma gidiyor bu elbise. İşte öyle. Siyah, beyaz yaptım. Bu arada Beşiktaş'ta değilim. Galatasaraylıyım ama olsun. Neyse, çok konuştum yine. Çok özür diliyorum. Aa, Galatasaray. Kırmızı. Şu var ya, bir de sarı. Çok iyi. Ya uyumluyum işte falan. Sonra işte arkadaşlar orada videolar falan çekeceğiz. Playland'a gideceğiz. Bayağı coşacağız. Ben yanıma 200 lira alıyoruz ikimiz de. Öyle bakalım. Umarım hemen bitirmeyiz paramızı. İlk önce yemek yemeyi düşünüyoruz. Sonra da size bir sürprizimiz var. Onu söylemeyeceğim. Evet ve benim Merve'ye bir sürprizim var arkadaşlar doğum günü için. Kankama bir sürprizim var şu an. O bilmiyor ama tabii ki de. Ben niye sessiz konuşuyorsam sanki Merve yanımda, Allah'ım yarabbim. O bilmiyor arkadaşlar işte. Onun bir tane arkadaşlık bilekliği aldım ve onu vereceğim. Öyle şimdi bakın ben ne yaptım. Çubuklar aldık. Dün geldi siparişimiz kargodan.